Esselamu aleyküm kıymetli kardeşlerim. Bir an durun. Şu an nerede olursanız olun, kalbinizi dinleyin. İçinizde bir korku, bir tasa, bir belirsizlik, belki bir hastalık, belki bir borç, belki bir ayrılık ya da adını bile koyamadığımız bir eksiklik. Şimdi gözlerinizi kapatın ve şu soruyu kalbinize fısıldayın. Ben gerçekten huzurda mıyım? İşte bu sorunun en kısa, en kesin, en doğru cevabı Allah'ın 99 güzel isimlerinden birinde saklıdır. Es-Selâm. Es-Selâm bu isim dilde kolay, kulakta huzur verici, kalpte ise bir okyanus kadar derindir. Selam kelimesi Arapçada barış, huzur, güven, esenlik ve selamete ermek anlamına gelir. Ama Allahu Teala bu ismi zatına sıfat kıldığında anlam çok daha yüce bir ufka açılır. Es-Selâm isminin birinci anlamı Allah Es-Selam'dır. Yani mutlak huzurun, mutlak güvenin ve mutlak selametin bizzat kendisidir. Onda hiçbir eksiklik yoktur. Ne uyku, ne unutmak, ne zulüm, ne de adaletsizlik. Ne yorgunluk, ne ölüm. Allah bütün noksan sıfatlardan, afetlerden, endişelerden münezzehtir. Onun zatı selamdır, sıfatları selamdır, fiilleri selamdır. Es-Selâm isminin ikinci anlamı. Es-Selâm kullarına huzur verendir, güven bahşedendir, selameti ihsan edendir. Kalplerimize iman selameti, ruhlarımıza tevhid selameti, bedenlerimize şifa selameti, evimize ve ailemize huzur selameti veren yalnızca alemlerin Rabbi olan Allah'tır. Bakın Rabbimiz Haşr suresi 23. ayette şöyle buyuruyor. Mealen, o kendisinden başka ilah olmayan Allah'tır. Mülkün gerçek sahibidir. Tertemizdir, esenlik verendir, güven kaynağıdır, gözetip koruyandır. Bu ayet Es-Selâm isminin büyüklüğünü bize açıkça anlatır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Allah'ın 99 ismi vardır. Kim bu isimleri öğrenir, anlar, yaşar ve bu isimlerle dua ederse cennete girer. İşte bugün o 99 kapıdan birini aralıyoruz. Es-Selâm kapısını. Kur'an'da Es-Selâm ismi kaç kere geçer? Kur'an-ı Kerim'de Es-Selâm ismi doğrudan bir yerde geçer. Haşr suresi 23. ayette. Bu ayette Allahu Teala kendisini şöyle tanıtır mealen: o kendisinden başka ilah olmayan Allah'tır, mülkün gerçek sahibidir, tertemizdir, esenlik verendir, güven kaynağıdır. Burada geçen Es-Selâm Allah'ın 99 isminden biri olarak bizzat Rabbin kendisi için kullandığı en yüce ünvanlardan biridir. Ama bu sadece zahirde görülen tek geçiştir. Kur'an'da Es-Selâm isminin manası onlarca ayete yayılmıştır. Her biri Allah'ın huzur, güven ve selamet kaynağı oluşunu farklı şekillerde anlatır. Allah'ın selameti cennetin en büyük nimetleridir. Kur'an cennette müminlere verilecek en büyük nimetin Allah'ın selamı olduğunu söyler. Yasin suresi 58. ayet. Onlara çok merhametli bir Rab'den selam vardır.
Bu ayet bize şunu öğretir. Cennette ilk duyacağımız ses selam olan Allah'ın selamıdır. 2. Rabbin selamı peygamberler üzerine indirdik. Kur'an İbrahim, Musa, Nuh, Yahya gibi peygamberlere gönderilen ilahi selametlerle doludur. İbrahim'e selam olsun Saffat 109. ayet. Nuh'a alemler içinde selam olsun Saffat 79. ayet. Musa ve Harun'a selam olsun Saffat 120. ayet. Yahya'ya doğduğu gün, öldüğü gün ve dirildiği gün selam olsun. Meryem 15. ayet. Bu ayetlerdeki selam, Es-Selâm isminin tecellisidir. Allah'ın koruması, güveni, huzuru peygamberlerin üzerinden eksik edilmez. Allah'ın yolunda yürüyenlere selam vardır. Kur'an şöyle buyuruyor. En'am suresi 54. ayet. Size Rabbinizden selam olsun. Bu selam Allah'ın kullarına ben sizinle birlikteyim, sizi koruyorum, sizin Rabbinizim diye nida etmesidir. Cennette melekler müminlere selam verir. Kur'an'da cennet hayatı şöyle anlatılır. Rad suresi 24. ayet. Melekler onlara şöyle der: sabrettiğiniz için size selam olsun. Bu ayetteki selam, Es-Selam'ın kullarına gönderdiği bir müjdedir. Melekler Allah'ın selamını taşır. Cennetin adı Darüsselam'dır. Kur'an'da Allah şöyle buyuruyor. Yunus suresi 25. ayet. Allah sizi Darüsselam'a, selamet yurduna, cennete çağırıyor. Cennete verilen isimlerinden biri bile Es-Selâm ismine dayanır. Yani huzurun, güvenin, korkusuzluğun yurdu. İnsanların en çok aradığı şey huzur. Dünyada en çok aradığımız şey nedir? Gerçek bir huzur. Gözlerimizi kapattığımızda içimizin titremesi, gece uyuduğumuzda kabus görmek, sabah kalktığımızda bugün ne olacak korkusu taşımak. İşte bu huzurun gerçek adı Esselam'dır. Sahabe-i İkram'da Ebu Umame radıyallahu anh da borç ve keder içindeydi. Efendimiz ona şu duayı öğretti. Allah'ım üzüntüden ve kederden sana sığınırım. Acizlikte ve tembellikten sana sığınırım. Korkaklıktan ve cimrilikten sana sığınırım. Borç altında ezilmekten ve insanların baskısından sana sığınırım. Ve buyurdu ki bu duayı sabah akşam okursan Allah seni kederden ve borçtan kurtarır. Bu duanın içinde de Esselam'ın rahmeti saklıdır. Çünkü kederden kurtaran da huzur veren de Esselam olan Allah'tır. Dualarımızın en güzel yerine ekleyelim. Her namazımızın sonunda, secde anında ellerimizi açtığımız her duada şunu söyleyelim. Allah'ım sen selamsın, selamet sendendir. Bana kendi selametinden bir damla ihsan et. Kalbime, ruhuma, bedenime, aileme, evime ve ümmeti Muhammed'e selamet ver. Bizi dünya ve ahirette selamete eren kullarından eyle ve tahiyyat okuduğumuz selamın manasını hissedelim. Esselamu aleyke eyyuhen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatuhu. Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihine. Selam, huzur ve rahmet senin üzerine olsun ey Nebi. Selam bizim üzerimize ve Allah'ın salih kullarının üzerine olsun. Bu söz sadece bir cümle değildir. Esselam'ın kullarına gönderdiği ilahi bir selamdır. Rabbim bu ismin hürmetine kalplerimize selamet, ruhumuza sükunet, ömürlerimize bereket, kabrimize nur, ahiretimize cennet ve cemalini nasip etsin. Bizleri Es-Selâm isminin gölgesinde gölgelendirsin. Korkularımızı alsın, yerlerine iman, selameti doldursun. Kıymetli kardeşlerim, son sözümüz şu olsun. Allah'ım sen Es-Selam'sın, selamet sendendir. Sen yücesin ey celal ve ikram sahibi Rabbimiz. Ümmeti Muhammed'e Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.